Mehmet, sen hayvanat bahçesine gelmişsin. Burada bir sürü hayvan var. Bak mesela zebra. Al Mehmet, zebraya sarıl. Cici zebra. Cici. Bak burada ne var Mehmet? Mehmet. Mehmet. Mü. Mü. İnek. Güzel inek. Cici inek. Ah. <laughs> Aa, burada zürafa varmış Mehmet. Mehmet maymun almaya gidiyor. Mehmet. Hayvanlarını bırakma Mehmet. <laughs> Mehmet.
Mehmet nereye gidiyorsun sen?
<laughs>
Mehmet nereye gidiyorsun? Mehmet beni de götür. Mehmet beni de götür. Mehmet ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Mehmet, Kukuli seninle gelmek istiyormuş ya. Kukuli.